Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle sesimden dolayı kusura bakmayın. Biraz üşütmüşüm. Ama yine de bu videoyu yapmak istiyorum. Zira e, Kanada hükümetinin Türkiye vatandaşlarına sağladığı bu kolaylıktan birçok kişinin haberi yok. E, hatırlanacağı üzere Mart ayında Kanada hükümeti depremden dolayı bütün Türkiye vatandaşlarını kapsayacak şekilde hali hazırda Kanada'da bulunan Türkiye vatandaşlarının üç yıllık çalışma iznine başvurabileceğini duyurmuştu ve aynı zamanda herhangi bir geçici oturum vizesiyle, yani bir turistik vize ya da öğrenci vizesiyle Kanada'ya giriş yapacak Türk pasaportu sahiplerinin üç Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar çalışma iznine başvurabileceğini duyurmuştu. Dolayısıyla üç Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar Kanada'ya giriş yapacak bütün Türkiye vatandaşları üç yıllık çalışma izni alabilir. Çalışma izinleri çok büyük oranda onaylanıyor. yüzde doksan beş denebilecek seviyede bir onay oranı söz konusu ve bunun tek istisnası çalışma iznine başvurduktan sonra Türkiye'ye dönmüş olanlar. Türkiye'ye dönenlerden bir kısmı red aldı. Ee, şunun altını çizmek istiyorum. Son dönemde çalışma izinleri çok çok hızlı sonuçlanıyor. on güne kadar düşmüş süre. Dolayısıyla sonucunuzu Kanada içerisinde beklemenizde yarar var, eğer süreci riske atmak istemiyorsanız. Şimdi bu program hakkında kısaca özet geçelim. üç Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar herhangi bir geçici oturum vizesi alıp Kanada'ya giriş yapabilirseniz üç yıllık çalışma izni alıyorsunuz. Bunun için Kanada'da bulunmanız ve Türk pasaportuna sahip olmanız yeterli. Sorgusuz sualsiz üç yıllık çalışma iznini alabilirsiniz. Bu geçici oturum vizelerinden en mantıklısı, en pratik olanı turistik vize. Dolayısıyla bu önümüzdeki iki aylık sürede bir turistik vize alıp Kanada'ya giriş yapabilirseniz orada üç yıl yaşama ve çalışma şansına sahip olacaksınız. Şunun da altını çizmek istiyorum. Başvuracağınız çalışma şekli Open Work Permit, yani açık uçlu bir çalışma izninden yararlanıyorsunuz ve her işverenle çalışabilirsiniz. Bir kısıtlama söz konusu değil. Kesinlikle dil bilmek ya da bir iş teklifi alma zorunluluğu söz konusu değil. İş bulma zorunluluğu yok. Dolayısıyla elinizi çabuk tutmanızda yarar var. Kimler uygundur kısmında görebileceğiniz üzere Kanada'da geçici oturumla bulunan Suriye ve Türkiye vatandaşları bu haktan yararlanabiliyor. Yine teyit etmek bakımından Syrian or Turkish Foreign National in Canada as a Temporary Resident kısmını seçtiğimde Change my temporary resident status, yani geçici oturum statümü değiştirmek istiyorum. Neye, de, neye dönüştürmek istiyorum dediğimde Worker'ı seçtiğimde görebileceğiniz üzere çalışma iznine statümü değiştirmek istediğimde deadline, yani son başvuru tarihi üç Ocak iki bin yirmi dört olarak göze çarpıyor. Bir diğer güzel yanı, Kanada içerisinden yapılacak çalışma izni başvurusunda Kanada hükümeti normalde alınan iki yüz elli beş dolarlık ücreti almıyor. Ücretten muafsınız. Dolayısıyla elinizi çabuk tutun. Zaman daralıyor. Evet, e, akıllarda sorular var. Başvurursam yetişir miyim? iki ay biraz kısıtlı bir süre gibi düşünebilirsiniz. Ama unutmayın ki sürenin uzatılması da mümkün. Zira bu programın asıl geçerlilik tarihi yirmi beş Eylül'dü ve yirmi dokuz Eylül'de gelen güncelleme ile beraber son başvuru tarihinin üç Ocak iki bin yirmi dörde kadar uzatıldığı duyurulmuştu. Dolayısıyla tekrar uzatılması da mümkün. Ee, öte yandan son dönemde işlem sürelerinin biraz kısaldığını da görmekteyiz. Evet, havuzda henüz, e, sonucu açıklanmayan, Ağustos ayında başvurup sonucu açıklanmayanlar varken Eylül ayında başvurup, e, sonuç alan çok fazla insan var. Dolayısıyla, e, işlem süreleri kişiseldir. E, lütfen hani o, e, ortalama rakamlara bakarak başvurmaktan geri durmayın, şansınızı deneyin. Zira bu fırsat kesinlikle değerlendirmeye değer bir fırsat. E, her şeyden önce turistik vize başlı başına başvuru yapmaya değer bir vize türü. Neden? Çünkü pasaportunuzun geçerlilik süresine kadar, geçerlilik tarihine kadar turistik vize veriliyor. Yani on yıllık pasaportunuz varsa on yıllık turistik vize veriliyor. Her şeyden önemlisi öncelikle bu turistik vizeyi alıp cebinize koymanızda yarar var. Eğer üç Ocağa yetişirseniz zaten elinizi kolunuzu sallayarak çalışma izninden yararlanırsınız. Süre uzatılırsa yine harika olur ama uzatılmasa bile günün sonunda on yıllık turistik vize başlı başına bir kazanımdır. E, zaman içerisinde başka fırsatlar da gelebilir, e, diye düşünüyorum. Şimdi, e, siz, e, bu konulara yabancıysanız, kendi başvurunuzu yapabilecek durumda değilseniz, İngilizce bilmiyorsanız videonun altındaki WhatsApp linki ya da WhatsApp numarasından bizlere ulaşıp profesyonel destek isteyebilirsiniz diyelim. E, yeni gelişmelerle birlikte olmak üzere, hoşça kalın.